Şimdi çıkacak. Evet arkadaşlar, biz parka geldik. Parkta oyunumuz devam ediyor. Kaydıraktan kay anneciğim, olmadı. Mert Celal, kaydıraktan kay. Aferin, kay hadi, buradayım ben. Aferin sana. Aferin oğluma, aferin. Önce bir ayağını at, önce bir ayağını at. Tamam mı? Önce bir ayağını. Yavaş yavaş. Sonra diğer ayağını, diğer ayağını. Aferin oğluma, bakın arkadaşlar. Aferin, yavaş yavaş. Çok güzel, çok güzel anneciğim, çok güzel. Çok güzel oğlum. Tamam. Tamam. Evet, geçtin tünelden. Aferin sana. Şimdi kayıyoruz.